Ay ortasında 19 Ağustos'ta çok sert, tam sıcaktan kavrulduğumuz şu günlerde soğuk duş etkisi yaratacak bir Kova burcunda dolunay var. Hakikaten retro ile de çok iç içe bir enerji ve gerçekten dikkat etmemiz gereken temalar barındırıyor. O yüzden hani bir not olarak bu Kova dolunayına dikkat demek istiyorum. Çok sert etkili bir dolunay ama sert demek illa her şeyin kötü olacağı, işte sizin başınıza bir şey geleceği anlamına gelmez. Bu dolunaya bir slogan vermek istesem şey derdim, şimdi onlar düşünsün. Onlar kim? Kova dolunayı şunu temsil ediyor. Kolektif bakış açısını, adaleti, herkesin hakkını gözetmeyi, kişisel sınırlara saygı duymayı. Yani tüm bu temalar hep eşitlik, adaletle ilgili, saygıyla ilgili, kul hakkı yememekle ilgili. Ve bu anlamda bu ay sert açılarında etkisiyle açıkçası adil olmayan, insanları manipüle eden, karma, kötü karma yaratan, kul hakkı yiyen, can acıtan kişileri açıkçası özellikle Ağustos'un 3. ve 4. haftası bazı sürprizler bekliyor diyebiliriz. Merkür Retrosu etkili de olacağı için ne olacaktır? Belki siz o konuyu çoktan kafanızdan çıkardınız. Belki de ne oldu? Umudunuzu kaybettiniz. Yani buradan bir adalet gelmeyecek dediniz. Lang diye özellikle Ağustos'un 3. 4. haftası çok olay olay şeyler duyabiliriz. Bireysel hayatta da makroda da. Çünkü bu ay Ağustos ayı retroyla da kakafoni oluşacağı için, yani biri bir şey diyecek, biri yanlış anlayacak belki. Sahte haber çıkacak, belki skandallar olacak, o olacak, bu olacak. Bu ay özellikle 3. ve 4. hafta kaotik bir hafta. Yani buradaki etkiler oldukça kaotik, dedikodulu, skandallı ve hatta olaylı. İzliyorsanız, biliyorsanız çok olayları simsiyah yapmayı ya da pespembe yapmayı hiç sevmiyorum ama gerçekten bir şey sert etkili ise de ona sert etkili demek durumundayız. Nitekim 19 Ağustos'taki Kova burcundaki dolunayda Uranüs'ün sert açıları, Venüs'ün sert açıları, Mars'ın sert açıları, yani her yer kıpkırmızı sert açılarla dolu. Bu da ne demek? Kılıçlar çekiliyor. Merkür Retrosu'nda da bahsetmiştim aslında. Hepsi iç içe. Biliyorsunuz gökyüzünde her şey, hayatta, yaşamda her şey iç içe aslında. Haksızlığa karşı mücadele etmek. Belki hakkınız yendi. Belki sustunuz. Belki o anda o hareketi yapamadınız. Kendinizi savunamadınız. Ama işte bu dönem haksızlık için kılıçların çekildiği zamanlar, hakkınızı alabileceğiniz zamanlar. Ve bu da şu bir gerçek, ilişkiler çorba oluyor. Yani kim dost, kim düşman özellikle 19 Ağustos artı eksi 7 günlük dönemde bilemeyebiliriz. Ve burada biraz sakin olmak zorundayız. Çünkü neden? İnsanların zülüfleri dökülüyor bu dönemde. İnsanların gerçek olduğu haller görünür hale geliyor. Yani kişi sadece aslında belki süslü cümleler ediyordu ama kendisi miydi?
Gerçekten ve aslında herkesi mi düşünüyordu yoksa sadece kendi çıkarlarını mı düşünüyordu? İşte bu tarz şeyleri Kova dolunayı sayesinde göreceğiz. Ve ayrıca Kova burcu astrolojide özgürlük, kolektif ve bireysel haklar demektir. Dünyada sadece kendimizin olmadığı anlamına gelir. Bu bağlamda özellikle Ağustos'un ortası, hatta 3. 4. haftası itibariyle bireysel ya da kitlesel haksızlığa karşı seslerin çok daha yükseleceğini, isyan ve protestoların da çok daha artacağını göreceğiz. Ki bunların hepsi aslında Eylül 2024 ve Ağustos 2024'e hazırlık. Yani bazen şey düşünüyor olabiliriz, hiç kimse tepki vermiyor, hiç kimse bir şey yapmıyor, işte böyle geldik, böyle gideceğiz, her gün her şey daha kötü hale geliyor gibi gelebilir. Ama öyle değil işte. Aslında Plüton Kova dönemine girdik. 2024'ün özellikle başından beri ve uzun yıllar orada kalacağız. İnsanlar bilinçlenmeye, kolektifleşmeye, bir amaç uğruna ve özellikle insani bir amaç için, daha büyük bir amaç için, daha güzel gelecekler için birleşmeye başlayacaklar. O yüzden de özellikle gerek Amerika'da, gerek Orta Doğu'da ve hatta Fransa başta olmak üzere Avrupa'da bir sürü tepki, protesto ve isyan eylemleri görebiliriz. Çünkü gerçekten kolektif anlamda da sadece bireyselde değil, bıçak kemiğe dayanıyor. Ve biz Plüton Oğlak döneminde belki alıştık. Hani böyle gelmiş böyle gider. Her zaman güçlüler kazanır, zenginler kazanır diyoruz ama o enerji değişiyor. Ve her geçen gün o değişimi biraz daha hissedeceğiz ve hissetmeliyiz de bana göre. Bu bağlamda Kova dolunayı için şunu söyleyebilirim. Çok sert açıları olduğu için özellikle dolunaya tam yakın günler, yani 19'unda olacak, 17, 18, 19, 20, 21'inde bir karardan çok eminseniz, kalbiniz rahat, başınız dikse evet, özgürleşelim, gerekiyorsa gemileri yakalım, köprüleri yıkalım, okey. Ama içinizde tereddüt varsa, korkularınız varsa Eylül ayını beklemenizi öneririm. Çünkü neden? Bu tereddütsüz bir açı. Yani bir köprüyü yıkarsanız, yakarsanız o köprü bir daha geri gelmeyecek arkadaşlar. Retro, metro hiçbir şey bunu kolay kolay değiştiremez. Haritanızda çok ilginç bir yerleşim yoksa. Bazen özgürlük bedelle geliyor ve bu yüzden de bedeli ödemeye hazırsanız daha güzel bir hayat için, daha mutlu olabilmek için, daha siz olabilmek için bunu yapabilirsiniz. Bence özgürlük güzel. Hele Plüton Kova'da daha da güzel. Ve bu ayı genel toplamda bakarsak bir de tabii şunu söylemeliyim. Gerek Kova burcundaki dolunayın hem de Merkür Retrosu'nun etkisi birleştiğinde tüm Ağustos bunun için mümkün ama Ağustos'un 3. ve 4. haftası daha da çok artabilir. Kova etkisi, retro etkisi nasıl geçenlerde bir ufak, hatta büyük çapta ufak bile değil, küresel bir dijital kaos oldu, toparlandı. Yine o tarz dijital krizler, kaoslar, verilerin çökmesi, işte dijital yatırım araçlarında karışıklıklar, verilerin kaybolması gibi bir sürü konu gündeme gelebilir.
Riskli büyük hareketler yapmaktan kaçının derim ve en önemlisi de verilerinizi yedekleyin derim. Çünkü bu tarz konularda sıkıntılar yaşayabiliriz. Dijital konular özellikle olmak üzere. Toparlarsak eğer, tüm detaylarıyla bakarsak eğer, Merkür Retrosu dediğim gibi bizi biraz yavaşlatacak. Aslan Yeni bize biraz güç verecek. Kova Dolunayı 19 Ağustos'taki soğuk gerçeklerle yüzleştirse bile bizi özgür kılacak aslında, gerçekleri bize gösterecek. Zaten Ağustos sonuna geldiğimizde Merkür Retrosu enerjisini bitirecek. 28 Ağustos'ta retro bitiyor. Tabii ki kendine Merkür'ün gelmesi, gölge etkiden çıkması Eylül ayının ilk haftalarını bulacak ama artık defteri kapatıyoruz. Eylül ayına hazırlanacağız. Tutulmalara, büyük değişim dönemine kendimizi koşullandıracağız, odaklayacağız ve yeni sezon başlayacak. Umuyorum bu ay sizin için çok çok güzel geçer. Çok verimli geçer ve çok özgür, çok kendinizi bulduğunuz, daha da güzel noktalara getirdiğiniz, tekamül ettiğiniz şekilde geçer. Tabii ki hiçbir şey bir günde olmuyor ama zamana bir işaret koyduğumuzda, bir domino taşını devirdiğimizde aslında hikaye başlamış ve hatta bitmiş oluyor. Çünkü zaman da izafi bir şey, zaman diye bir şey yok. Üç an iç içe. Umuyorum ki Ağustos ayı astrolojik anlamda da, sağlık, sıhhat, mutluluk anlamında da sizin için çok çok güzel geçer. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.